Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dükkana yeni gelen e, bu yeni yıl paketlerinden birini alacağız. E, bugün dükkana bir de Amber ve Crow gelmiş. Ben de sadece eksik olan onlar zaten arkadaşlar. Şöyle e, göstereyim size. Açılmamış savaşçılar Crow ve Amber var.
Muy caliente.
Geri kalanı var. Şöyle karakterlerimi de göstereyim. Albayrak var arkadaşlar. En yüksek kupam yirmi bir bin yüz yirmi dokuz arkadaşlar. Ee, bu yeni şeyde çok düştüm. Ee, Kupa liginde çok düştüm arkadaşlar. Bakın şöyle düştüm bayağı bir. İsterseniz direkt şeye geçelim. Dükkandan e, Mega'yı almaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ödeme başarılı oldu. Şu an ilk başta elmasımız geliyor. Ondan sonra evet, ilk kutumuzu açıyoruz. beş dedi. Devam edelim. mister P, Colette. Evet. İkinci kutu. üç yazdı arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Evet, altı yazdı. Evet. Şöyle yavaş yavaş. Sandy, Edgar, Colette. Aksesuar verdi. Tara'nın aksesuarı, jeton katlayıcı. Bir tane daha. üç. mister P, Colette, Mortis. dört yazdı. Colette, Spike, Mortis, mister P, bir de jeton katlayıcı. Bir tane daha açıyoruz. üç yazdı. Direkt geçiyorum arkadaşlar. iki geç. Mortis. üç yazdı. mister P, Mortis, Colette. iki yüz jeton katlayıcı. Colette, mister P, bir de dört yüz. Evet, bu hesaba hiçbir şey vermiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şöyle. Zaten kostümlerimi de almıştım. İsterseniz bir de otuz taş çekelim. beş yüz seksen sekiz. Bir tane de otuz, e, şey çekelim. Amber alalım. Ya da Amber almayalım mı bilmiyorum. Bir dahaki videoda da alabiliriz Amber'ı. Bir dakika, hemen geliyorum. Bakalım parayı çekecek mi arkadaşlar? Evet, izliyoruz.
Niye işlenmedi hala? Arkadaşlar otuz taş alamadık. Yani Amber'ı da alamayacağız.
Ignite this! And the burning continues.
Bakın elmas yetersiz diyor. Alamayacağız Amber'ı. Size bir de şeyleri göstereyim. Ee, şöyle karakterlerimin kostümlerini falan göstereyim. Tara'nın ikinci yıldız gücü. Şöyle göstereyim. Neredeyse hepsi maxlanıyor arkadaşlar.
Don't touch my scrapbook!
Bu direkt maxlanacak. Yani şöyle.
So many cool brawlers!
Have much fear, Mortis is here.
Bu da maxlanıyor galiba. Yani seviye yapalım şöyle arkadaşlar. Bugün bir Amber ya da bir Crow çıksaydı çok güzel olurdu ya.
Apply cold water to that burn. No, seriously, get it checked.
Evet.
I believe you got pwned.
Çıkmadı ama. Şöyle hemen en baştan bir şöyle başlayalım.
Bird is the word. Enemy down.
Hmm. Albay Raf, Samurai Raf, Gale'da Fındık Kıran Gale, El Primo'ya kostüm almamışım.
Get rough. I might be slow, but I can sure make it snow.
Carl is my name.
Kaptan Carl var.
Geology is my game.
Surge yok. Bellboy Mike da var.
This is too easy.
Şöyle göstereyim bunun kostümlerini.
Too pretty for pain, time for trouble. Drill skills, yeah!
Jackie'de bir tane var. Frank'te iki tane var. Şöyle. Leon'da da iki tane var.
Sneaky time. Yeah!
Time to seal the deal.
Byron'da zaten Bibi'de bir tane var arkadaşlar.
Somebody order a knuckle sandwich?
Let's do this!
Shelly'de iki tane.
You got wrecked.
Brock'ta iki tane var.
Rocket Rain!
Daryl'da da zaten bu bu şey e, Brawl Pass'ta aldığım var. Max'te Johnny Max var. Maskeli Spike. E, şey alacağım. Karanlık Lord Spike'ı da alacağım.
Blueberry twirl!
Lou'da şık Lou. Tara'ya mavi Tara.
My aim is true.
Bo'da bu var. Kırmızı burunlu Nita var.
Flower
I'm
Rosa'ya bir şey
power!
only here for the trophies.
almamışım. Emzin var. Tick'in var. Burada uzay bul var. Uzay boğası bul.
Bottoms up.
Altın Barley.
Just a regular day at the office.
Bu zaten hediyeydi.
Come on, we can do this.
Hope you like bees!
Uğur Böceği B var. Kötü Cin var. Aşk Meleği Piper var arkadaşlar. Yürü kötü git. Selinani.
Wow, that sucks.
Nap time.
Poco'da bir şey yok. Şekerci Sandy var. Jessie.
Yeah!
Penny.
Don't run away!
Colette. Bunlarda da bir şey yok zaten arkadaşlar.
I am a creature of the night.
Commencing assignment.
Şöyle göstereyim yine de. Bunlarda da bir şey yok. Evet. Bugünlük videomuz şöyle hemen noktalayalım. Şöyle de göstereyim size. Bunlara da yeni gelen karakterleri de kullanacağım. Bakın hepsi maxlandı şeylerimin. Karakterlerimin. Evet. Sadece bu kadar.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda arkadaşlar Amber, Amber alabilirim.
Haha, you got roasted.
Yani Amber alabilirim.
Yikes!
Crow almayacağım. Ya da bunların ikisini kutudan çıkarabiliriz. Bir daha şu bunu alabiliriz belki arkadaşlar. Bunu belki alabiliriz. Başka başka bir şey yok. Bugünlük bu kadar. Ee, bir tane daha video gelecek akşama doğru. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.